Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere E T S ikide para hilesi nasıl yapılır ayrıca tekrardan çekiyorum. Ee, daha detaylı anlatacağım, daha net anlatacağım anlamayan arkadaşlar için. Şimdi arkadaşlar öncelikle Cheat Engine isimli programa sahip olmamız gerekiyor. Ben yukarıdaki kartlara bunun nasıl yüklendiğini koyacağım. Karta basıp izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle E T S ikiyi açmış olmamız gerekiyor. E T S ikiyi açtıktan sonra e, bu profil menüsüne geldiğimizde Alt Tab'la çıkıyorum buradan ve Cheat Engine'i çalıştırıyorum arkadaşlar. Evet dedim. Şimdi Cheat Engine'i açtıktan sonra burada bilgisayar üzerinde bir e, büyüteç var. Buna basıyorum. Buradan E T S iki seçip Open diyorum arkadaşlar. Şimdi E T S ikimizi çalıştırdı burada. Geliyorum. Buradaki para birimine bakıyorum. Yalnız para biriminiz T L vesaire herhangi bir şey olmayacak. Euro olmak zorunda. Çünkü bilgisayar e, logları yani oyunun kendi dosyası Euro birimi üzerinden değerlendiriyor. Şu an benim altı bin sekiz yüz on yedi bin Euro param varmış. Buraya geliyorum. altı bin sekiz yüz on yedi yazıyorum. Virgül veya nokta koymadan. First scan dedim arkadaşlar. Şimdi burada bir sürü değer çıktı. Burada altı bin sekiz yüz on yedi değerindeki oyun dosyalarını bana getirdi. Tekrar oyuna dönüyorum. Bankaya gidiyorum. Ve buradan on bin euro para çekiyorum. Evet dedim. Kapattım. Şimdi benim param ne oldu? on altı bin sekiz yüz on yedi oldu. Hemen geliyorum. on altı bin on altı bin sekiz yüz on yedi dedim. Bakın arkadaşlar, new scan değil next scan, tamam mı? New değil next'e basacaksınız. on altı bin sekiz yüz on yedi oldu. Next scan dedim. Bakın burada bir değer kaldı bakın. Burada bir değer kalmadı. Hala yirmi tane değer var burada. O zaman tekrar geleceğim. Bankaya geldim. Bir on bin euro daha çektim. Evet dedim arkadaşlar. Kapattım. Şimdi benim param ne kadar oldu? yirmi altı bin sekiz yüz on yedi oldu. Buraya geldim. yirmi altı bin sekiz yüz on yedi yaptım. New scan değil, next scan. Next scan'e basıyorum. Burada artık yani burada yine de yirmi değer çıkarsa gidip yine bu on bin euro çekeceğim. Burada yirmi değer çıkarsa yine on bin euro çekeceğim. Ta ki burada tek bir değer kalana kadar buna çift tıklıyorum. Aşağı alıyorum. Value kısmına gelip çift tıklıyorum ve buraya dokuz tane dokuz yazıyorum. OK diyorum. Oyuna dönüyorum. Bankaya giriyorum ve çıkıyorum. Evet arkadaşlar, paramızı görüyorsunuz. Para hilesini yapmak bu kadar basit arkadaşlar. Artık bu videodan sonra herkesin bunu yapabileceğini düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.